Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz demesi üzerinden bir altı ay kadar geçti. Fakat e, neticede e, Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Hava Kuvvetleri, e, Irak ve Suriye'de aynı anda P K K mevzilerine karşı büyük bir harekat yürüttüler. Kapsamlı bir harekat yürüttüler. Harekat e, Pençe Kılıç adını taşıyor. Pençe Kılıç Hava Harekatı. Daha önce Pençe Kalkan vardı. Pençe Kilit e, devam ediyor hala Irak topraklarında. Bu Pençe Kılıç Hava Harekatı adını taşıyor. E, Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın elli birinci maddesi diye açıkladı Milli Savunma Bakanlığı. Bakan Hulusi Akar aslına bakarsanız. Bu ne diyor? Bu meşru müdafaa diyor. Yani Irak ve Suriye topraklarından bana saldırı geliyor, ben de karşılık veriyorum diye. Peki Irak ve Suriye topraklarındaki P K K mevzilerine saldırıldı ve Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamalarına göre seksen dokuz yer vuruldu. seksen dokuz yer ve e, Milli Savunma Bakanı Akar da bunları sadece teröristlere ait barınak, sığınak, mağara, depo ve karargahlar, sözde karargahlar diyor, e, tahrip edildiği şeklinde ifade etti. E, bu neye karşı böyle söyleniyor? Çünkü ilk andan itibaren Avrupa'daki e, P K K çizgisindeki yayın organları sivil yerleşim merkezlerinin vurulduğu, doğrudan sivil halkın vurulduğu şeklinde bir e, yayın yapmaya başladılar. Zannediyorum onun önünü almak için ona karşı gelecek şekilde söylüyorlar. Akar'ın e, açıklamasında aynı zamanda diyor ki Türkiye'ye yönelik her türlü hain saldırının karşılığı mutlaka verilecektir. Şimdi hem bu hem de gece yarısı dedik ya, hani biri on iki geçe duyurdu Milli Savunma Bakanlığı bu harekatın başladığını ve hesap zamanı başlığıyla duyurdu. Bu da akıllara tabii ki bir hafta önce, tam bir hafta önce on üç Kasım'da İstanbul Taksim İstiklal Caddesi'nde altı kişiyi öldürüp seksen bir kişiyi yaralayan e, terör saldırısını akla getirdi. Ona misilleme olduğunu akla getirdi. Zaten bu da pek gizlenmiyor. Yani apaçık söylenmese de e, kastedilen bu. Şimdi bunun, bu harekatın birkaç boyutu var e, konuşmamız gereken. Önce bir somut bilgileri verelim. İşte seksen dokuz e, hedef dedik. E, Diyarbakır'dan kalkan F on altı, Diyarbakır'da sekizinci Ana Jet Üst Komutanlığı'ndan havalanan F on altılarla vurulmuş bu hedefler. Nerelerdeymiş bu hedefler? Şimdi öncelikle Kobani, Aynel Arap ki Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Arap Pınarı olarak anılıyor. Ama Kobani çok önemli. Kobani niye önemli?
Çünkü Süleyman Soylu bu İstiklal saldırısının faili, faili Suriye vatandaşı Ehlem El-Beşir. Bunun Kobani'deki P K K Y P G'den aldığı talimatla bu eylemleri, ya bu eylemi yaptığını, bu kanlı eylemi yaptığını söylemişti. Şimdi Kobani enteresan bir yer. Tabii e, geleceğim ona da başka nereler vuruldu önce onu söyleyeyim. Kobani, Tel Rifat, Tel Rifat da e, Suriye'nin iyice kuzeybatısında Türk sınırına çok yakın bölgede e, P K K P Y D'nin elinde kalan neredeyse son e, büyük kasaba. Yani e, o önemli. Onun üzerine zaten e, çok ciddi tartışma var Türkiye ile e, Rusya arasında ve e, hani Amerika ile Amerika'ya da dolaylı olarak. Çünkü oradaki e, P Y D P K K'yı da Amerika hani kolluyor. Cizire bölgesi, bu Türkiye'deki Cizre değil karşısı ve Derik yine Türkiye'deki Derik değil karşısı. Suriye'de vurulan hedefler arasında bunları saydı Milli Savunma Bakanlığı. Irak'ta ise Kandil, Asos ve Hakurk bölgelerindeki hedeflerin vurulduğunu söyledi. İşte aralarında P K K'nın önde gelen isimleri falan var deniyor ama daha isimleri ortaya çıkmış değil. E, fakat Avrupa'daki P K K çizgisindeki yayınlara baktığımızda çok ciddi hasarın verildiğini görüyoruz. Hatta bu Mazlum Doğan diye takma ismi olan şey var. İşte Mazlum Kobani diye de biliniyor. Ondan sonra pek çok takma ismi var. Bu Suriye'deki P Y D, P, yani Y P G'nin şefi diyelim. Amerikalılar bunu general falan diyor. Hatta hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dostum diye hitap ettiği, hala özlemini çekiyor göründüğü, kendisini her arayışında çıktığı için Donald Trump biliyorsunuz çok e, hakikaten küstahça bir mektup yazmıştı ve Erdoğan'a, Türkiye Cumhurbaşkanı'na e, niye bu e, işte şeyle görüşmüyorsun, General Mazlum'la görüşmüyorsun filan diye böyle e, tabii daha, çok daha sert e, karşılık hak eden e, bir şeyler söylemişti zamanında. Şimdi Kobani burada ve Amerika'nın kontrolü altında, ya da daha doğrusu e, P, yani P Y D'nin kontrolü altında da Amerika'nın koruması altında. Orası güvenli bölge sayılıyor. Zaten bu Mazlum e, işte Kobani'de hemen dedi ki güvenli bölge nasıl vuruluyor? Hani Amerika'yı biraz e, yani kışkırtmak için, bak senin bölgeni vuruyor falan demek için. Ama e, şimdi Kobani'de şeylerin de vurulduğu biliniyor. Yani silah depolarının. Hani bazı görüntüler de var. Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sitesine bakarsanız orada bazı görüntüler de var. E, o silahlar nereden depolandı oraya?
Cevap Amerika Birleşik Devletleri'nden. Değil mi? Türkiye senelerdir diyor ki arkadaş siz IŞİD'e karşı diye söylüyorsunuz bunları. IŞİD'e karşı mücadelede veriyoruz diyorsunuz ama o silahlar Türkiye'deki terör eylemlerinde, Türkiye'ye karşı terör eylemlerinde de kullanılıyor. Bunu yapmayın falan diyordu. Neticede oradaki silah depoları da vurulmuş. Öyle anlıyoruz. Sadece Kobani değil, diğer işte Irak'ta ve Suriye'deki diğer silah depoları da P K K'nın vurulduğu anlaşılıyor. Ama burada Amerika'nın enteresan bir rolü var. Bu ta açığa çıkmış değil. Çünkü e, biz Fox T V'de orta sayfa programındaydık o sırada. E, yani önüme düştü haber. Şey, e, Amerika'nın e, Irak'taki Erbil Başkonsolosluğu bir güvenlik uyarısı yayınlamıştı. Ne zaman? O da on yedi Kasım'ı on sekiz Kasım'a, pardon on sekiz Kasım'ı on dokuz Kasım'a bağlayan gece ama on sekizinde. Neydi o uyarıda, ne deniyordu? Deniyordu ki önümüzdeki günlerde Türkiye'nin Suriye ve Irak'ın kuzeyine muhtemel askeri harekatı olabilir ve hani Amerikan vatandaşları oradan uzaklaşsın. Ya oradaki Amerikan vatandaşları zaten Amerikan askeri danışmanları, bir takım ajanları filan yani. Çünkü Amerika orada asker bulundurmuyor. Yani büyük birlik bulundurmuyor, öyle diyelim. Birlik bulundurmuyor. Birlik görevini hani Amerika adına e, piyadeliği oradaki P K K'nın Suriye kolu Y P G yapıyor. Ee, diyor ki Amerika Birleşik Devletleri aslında ya ben Türkiye'nin bu harekatını durdurmuyorum. Bu hava harekatını durdurmuyorum. Ee, ama hani siz kaçın. Hani kendi vatandaşlarına diyor siz kaçın. Ama tabii bu şeyi e, alan yani önleminizi alın diyor. Ee, işte ondan da iki gün sonra e, Türkiye'nin bu harekatı e, gündeme geldi. Şimdi pek çok soru var cevabı henüz bilinmeyen. Yani e, acaba bu e, önceden Amerika Birleşik Devletleri ile bu harekat üzerine konuşuldu ve bakın arkadaş siz kendi personelinizi çekin sonra Amerikan askeri öldü diye bize gelmeyin filan da mı dendi acaba, bilmiyoruz. Kara harekatıyla desteklenen bir hava harekatı değil, sadece nokta hedefler vuruluyor. Bu nokta hedefler zaten bir süredir yani Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri arasında koordinasyonla gerek F on altılar tarafından gerekse bu insansız hava araçları aracılığıyla nokta atışlar şeklinde vuruluyordu. Bu çok daha kapsamlı ve coğrafyaya baktığımızda hani e, neredeyse e, Türkiye'nin işte Hatay sınırları yakınlarından başlayıp ta Şırnak sınırına kadar giden Suriye ve Irak topraklarını böyle boydan kapsayan hakikaten coğrafi kapsayıcılığı da yüksek. Hatta Kandil diye saydıklarına göre e, değil mi, İran sınırına kadar giden bir şey. Çünkü Irak topraklarını işte Kandil, Asos, Hakurk diye e, saymış Milli Savunma Bakanlığı. Böyle bir şey. Yani burada e, akla gelen başka sorular da var. Örnek. Örnek e, bu İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısının bir gün sonrasında ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu o zaman şeyi işte Amerika Birleşik Devletleri suçludur diyordu. Ama Amerika Birleşik Devletleri İstihbaratı C I A ile Rus İstihbaratı S V R'nin başkanları Ankara'da Hakan Fidan tarafından ağırlanmıştı, MİT Başkanı. Ve Ukrayna konuşulmuştu. Esas oydu. Yani nükleer e, silahların kullanılmasının nelere yol açabileceği. Ama herhalde e, yani Türk, Amerikan ve Rus Dışişleri Bakan, Dışişleri Bakanları demişim, dış istihbarat başkanları bir araya gelip konuşunca sadece onu konuşmamışlardır. Yani bunun çayı, kahvesi, sohbeti, yemeği varsa bunlar da var. Öyle anlaşılıyor ki Türkiye'nin bu saldırılara, bu tür saldırılara karşılık vermek zorunda olduğu apaçık ortada diye söylendiği de anlaşılıyor. Çünkü biraz şunu eğri oturup doğru konuşalım. Yani Rusya'nın, Amerika'nın hani belki izin demeyelim ama hani o tarafa bakmayız biz, tamam bizim bize bir zararı dokunmasın bakışı olmadan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Hava Kuvvetleri'nin Suriye ve Irak'ta bu kadar rahat e, hava operasyonu yapması biraz zor. Yani yapılmaz değil, yapılır ama Irak'tan ziyade Suriye'de özellikle, yani Suriye Hava Kuvvetleri'nden iki tane jet kalksa hadi bakalım e, alın başınıza belayı şeklinde. Demek ki böyle bir, yani Türkiye'ye saldırı yapıldı, bunun da e, işte e, karşılığını Türkiye vermek istiyor e, gibi bir bakışı burada görüyoruz. Ama bunun arkasında neler var onları e, biraz e, olaylar geliştikçe, e, açığa çıktıkça değerlendirmek daha doğru olur. Tabii benim dikkatle baktığım bir de şu var. Ne zaman Türkiye, Suriye ve Irak'a harekat yapsa Avrupa Birliği ülkelerinden, özellikle de kuzey ülkelerinden, işte İsveç, Norveç, e, Norveç Avrupa Birliği üyesi değil ama işte İskandinav ülkeleri, Finlandiya, buralardan çok sert kınamalar gelir ve işte yok silah satış ambargosu vesaire konu. Şimdi İsveç'le Finlandiya e, Türkiye'nin onayına bakıyor NATO'ya giriş için. Bakalım onlardan bir tepki gelecek mi? Her defa yaptıkları gibi işte e, vurmayın şeyleri falan diyecekler mi P K K hedeflerini orada? E, bunu, bu da merak konusu. Benim açımdan dikkatle izleyeceğim bir şey. Bir son e, haberle bitireyim. Katar. Katar'da Dünya Kupası başlıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da ilk maçı seyretmek için e, oraya gitti. İlk maç Katar'la Ekvator arasında ve daha dakika bir gol bir olmadan e, işte e, Katar'ın Ekvatorlu sporculara rüşvet verip şike ile yenilmelerini sağlamaya çalıştığı yolundaki haberler bütün dünyayı sarmış durumda. E, Bakalım ne olacak? Daha skandallarla başlayan bir e, Dünya Futbol Şampiyonası. Türkiye maalesef yok. Türk milli erkek milli futbol takımı maalesef yok. Ama e, Türkiye oradaki şeyin e, koruma gücünün e, bir parçası, müşterek görev gücü deniyor. E, sade Türk asker ve polisi yok. E, aynı zamanda işte Amerika, e, Fransa, İngiltere, Pakistan e, kuvvetleri de orada. Pardon, İtalya ve Fransa'da var. E, Türkiye'de Burak Reis e, korveti de deniz güvenliğini sağlamak için buna katılmış durumda. E, üç bin kadar da e, asker ve polis tahmin ediliyor. Dikkatle izliyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla. Hoşçakalın.